Selam arkadaşlar. Şimdi çok tatlı, küçük, güzel bir kedi olduk ya. Aa, çok tatlı. Pençeler var mı? Hop. Oo, çok güzel tırmık atılır ha bununla. Hop. Zıplama da çok güzel. Ya fazla zıplamayacaksınız, başınız dönüyor yoksa. Neyse. Oha, bu ne lan? Saatim var lan. Acaba biz ajan mıyız? Bakalım bu neymiş? Görev de gele gele çok zor bir görev geldi. Baksanıza. Uyu diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Biz daha oyuna yeni başladık. Nerede lan o? Nerede o? Göreniniz var mı arkadaşlar? Nerede o gudubet karı? O yaşlı, çirkin, bizi sinir eden kadın. İşte orada. Anneanne. Oh! Düşüyorduk. Amanın, amanın. Dokuz canımızın biri gidiyordu ya. Neyse. Oha! O ne lan? O ne? Dur anneanne. Sana geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi raflara nasıl çıkacağız? Gerçekten kediymişsin gibi hissediyorsun kendini. Sizin için deneyimliyorum arkadaşlar. Hop. Vah, çok güzel ya. Evet. Hop. Allah. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Vah. Oha, bu ne lan? At kafası. <laughs> Hoppala. Takalım mı bunu? Uah. Oha, olmadı lan. Dur bir daha deniyorum sizin için. Uah. Nerede? Olmadı. O zaman biz bunu ne yapalım biliyor musunuz? Anneanneye atalım mı? Bence de atalım. Yukarıdan füze düştü sansın. Nerede? Tam da altımızdaymış. Anneanne tut bakayım. Hua! Hua! Hayır, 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 düşüyorum. Hiç tepki vermedin ya. Arkadaşlar, saatin arkasında gizli bir geçit varmış.
He.
Bakalım mı ya? Bir gidelim bakalım ya. Belki zamanda yolculuk yapacağız ha. Ne dersiniz? Şimdi bir bakalım. Vaa, bu ne be? Lan ben korktum ya. Girsek mi girmesek mi? Bu oyun oynayanlarınız böyle bir yer gördü mü, keşfetti mi? Bir yorumlara bakalım, bir yazın bakalım, buluşalım orada. İnşallah boşluğa düşmeyiz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ha? Oha, bu ne lan? Böyle bir alanı neden gizli bir geçitte sunarsın ki? Ben niye böyle bir daracık yerde yaşamak isteyeyim? Bir de burayı süslemiş ya. Hadi diyelim yaşlı kadın süsledi. Nasıl girdi buraya? Burada büyük kocaman kapı da yok. Hele o kadının koca poposunu gördünüz mü?
Sana ne lan?
O popo nereden sığacak ya? Allah Allah. Neyse ben geri gidiyorum ya. Anneanneyi sinirlendireceğiz. Hadi burada bir şey yokmuş. Hop. Evet arkadaşlar, geri geldik. Anneannemizi sinirlendireceğiz. Sizler için çok eğlenceli bir video haline getireceğim bu oyunu. Vah, oley! Ben gerçekten vahşi bir kediyim. Evet. Şimdi arkadaşlar, şu karşıdaki gördüğünüz rafa buradan zıplayabilir miyim? Yorumlarda tahmininizi yazın. Şimdi kedi gibi düşünüp ona göre gerilip hızlı bir şekilde sıçrayacağım. Hop.
Allah. Oh. Allah'tan pençelerim var da tutundum arkadaşlar. Vah. Hayır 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 hayır. Düşüyordum lan, ne oluyor? Ne oluyor arkadaş, ne oluyor? Ha? Şimdi ne yapıyoruz? Önce bir anneanneyi sinirlendirmeden önce hop. Allah. Şurada bir uyuyalım. Şu görevimizi bir tamamlayalım. Nasıl uyuyacağız peki? Sleep on the cat bed diyor. Ee, nasıl uyuyacağız? Arkadaş. Ha. Vay.
Oh, oh my God.
Evet. Bu alarm sesi ne biliyor musunuz? Yeni bir görev bekliyor bizi.
Yes.
Bakalım. Bana bir de görevde yardım edeceksiniz ha. Yorumlara yazın. Bir sonraki görev nasıl yapılıyor? Oyun içerisinde ben takıldığım yerlerde size soracağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Aslanlarım benim.
Tamam abim, cansın abim.
Hmm, tamam. Okey. Buzdolabının üstüne tırman diyor ya. Tablolara dokun. Büyük ihtimal onları düşüreceğiz. The Cat's a Musician. Yani pek başarılı olduğum söylenemez.
Ee?
Ee, bakalım ya. Biraz pratik yaparsak, çalışırsak gerçekten güzel bir şekilde piyano çalarız. Bu görevin de üstesinden geliriz. Evet. Evet arkadaşlar. Bir şekilde bu anneanneyi tuzağa düşürelim. Ne yapabiliriz? Hmm, sebilimiz burada. Bu ne? Hmm, kedi maması. Yok, bir işe yaramaz. Buldum. Ne diyorsunuz? <laughs> Bu bokları, yani kedi boklarını, yani benim kakalarımı anneanneye çikolata niyetine, kraker niyetine yedirebilir miyiz ya? Ne diyorsunuz, yedirebilir miyiz? Ha? Bakın şimdi sizler için deniyorum. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Kız, beni görmezden gelme. Beni kucağına al. Al kız beni kucağına. Heh. Yaşlı kadın, al. Al sana mama getirdim, al. Heh, ye. İğrençsin ya. Oğlum bu ne, baga mı girdik ya? Ye kardeş ye. Şş. La iğrenç seni pislik ya. Iy. Lan kakayı da dişiyle de parçaladı. İğrenç kadın. Lan üzerime ne kusuyorsun ya? Üzerime ne kusuyorsun ya? Bak sana kaka atarım. Al sana pompe. La git lan. La git. Arkadaş beni kovalıyor lan. Bu yorulmuyor mu ya? Kaç yaşındasın sen teyze? Şş. Anneanne özür dilerim. Özür dilerim.
Hayırdır kardeş?
Bak anlaşma yapalım. Şş, anneanne bak gelme.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Gelme. Bak git. Bak sonu kötü olur.
Hayırdır kardeş?
Bak annenle uyarıp annenle uyarıyorum dedim sana. Annenle sana uyarıyorum dedim. Ver lan şu dişini. Heh. İğrenç kadın. Sen dur lan. Sana öyle kötü bir şey yapacağım ki bana bir daha saldıramayacaksın. Oh, tuttuk yanlışlıkla. Al sana. Al sana. Terbiyesiz. Heh. Şuraya koy. Evet. Ne oluyor lan?
Oha! Bu ne lan? Anneanne lütfen bak yapma bak. Az önce seni uyardım. Ya bir git ya, ben büyüklere el kaldırmam. Hayır.
Halal olsun dayı oğlu.
Demek sen öyle diyorsun ha? Aa, bu neymiş? Tablolara dokun görevini içeren bir durum keşfettik. Ah, düşüyorum lan ben. Düştüm herhalde. Evet. Bu ne? Üzerine düştüğüm şey ne? Bu ne lan? Kafalarını çıkarıyorlar, biz de tak tuk tuk falan diye vuruyoruz. Başlatalım. Haha, tahmin ettiğim gibi. Hoppa. Hoppa. Oğlum çok eğlenceliymiş lan bu. <laughs> Akşama kadar oynayabilirim. Hop. Hop. Yeşil mi gelecek? Yok. Bundan sonra pembe. Oha, tutturdum. Vuramadım. Bunu da vuramadım. Heh, şimdi vurdum. Evet. Çok güzel. Oha, hızlandı. Hızlandı arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne? Ben buna yetişemiyorum. Yeter artık. Dur. Son on saniye. Evet. Çok iyiyim. Evet arkadaşlar, siz kaç skor yaptınız? Yorumlara yazın bakalım. Liderlik tablosu kıyaslama yapalım. Hadi bakalım. Allah, hücum. Çok iyiyim ya. Çok iyiyim ya. Of be, otuz dört tane. Ne oluyor lan? Ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Sana ne lan?
Ya bu kedi videoları ne ya? Sen bana ihanet mi diyorsun? Seni pislik kadın. Ben seni uyutur muyum? Kalk kız. Kalk. Benden habersiz başka kedileri izleyemezsin. Al sana. Bak ya. Vay anasını, vay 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 sayın seyirciler. Boş boş televizyona bak uyu. Dur lan, dur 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 dur. Eğlenceli kanal var mı acaba? Bir bakalım, uyumasın. Oo yes. Yuppi. Annenle uyan lan uyan, dans edelim hadi. <laughs> Bu ne lan, tipe bak ya. Aç lan televizyonu. Ben sana televizyonu kapat mı dedim lan? Ben sana televizyonu kapat mı dedim lan? Sana diyorum sana. Allah. Allah dövecek bizi. Oh iyi yırttık.
Yes.
Oğlum o vampir dişi nerede ya? Oo. Oo. Anneanne gel buraya. Evet şimdi ağzına bunu bir sokayım gel. Gel aç ağzını al.
Yes.
Nasıl? Beğendin mi? Biraz daha korkunç oldun ama hadi iyisin. Kıtır kıtır şekerleri, etleri, her şeyi tüketebilirsin artık. Bana dua edeceksin kadın ölene kadar. Tamam mı?
Abim, cansın abim.
Şimdi bu musluğu açabiliyoruz herhalde. Soğuk. Sıcak.
Ha?
Aha, sıcağı açamıyoruz. Niye açamıyoruz lan? Sıcak suyumuz mu yok bizim?
Evet.
Ama neyse. Bir açalım bakalım. Annenle gelecek mi kapatmak için?
Anneanne gel. Sanırım kapatmak için geliyor ya. Arkadaşlar su tasarrufu çok önemli. Boş yere suları akıtmıyoruz. Bir damla bile önemli. Tamam mı?
Halal olsun dayı oğlu.
Bak bunu atlamayın. Bu ne la? Kırmızı biber. Hmm. Anneanneye bunu yedirebilir miyiz? Anneanneye bunu yedirirsek ne olur? Bize kızabilir. Dur bakalım. O zaman bir tanesini alalım. Ah. Gel bakayım anneanneciğim. Gel. Gel canım benim gel. Tavan nerede senin? Tavan tavan. Eline tava al. Allah duydu beni. Sakin. Sakin. Şimdi anneanneciğim bilerek seni çağırmak için o bardağı yere attım. Şimdi beni kucağına alır mısın? Seni çok seviyorum ben. Ben uslu bir kediyim. Aç bakayım şu ağzını. Al bakayım bunu. Beni bırak. Beni bırak. Birazdan dövebilirsin beni. Bir şey olmadı. Yine ağzında bekletiyor. Dengesiz kadın. Aç ağzını. Ver şunu. Al şöyle. Ye bakayım şimdi. Ne oldu lan? Lan anneannenin kafası ters döndü. Anneanne sen iyi misin ya? Şşş. Anneanne. Şu kafana falan bir kontrol edek ya. Yerinde değil mi? Allah Allah. Anneanne ya. Niye vuruyorsun ya? Bu balıkların yanına nasıl gidebiliriz? Nasıl gidebiliriz? Şöyle bir şey geldi aklıma. Biz bu oyunu durduruyoruz ya. Heh, akvaryuma doğru adım atarsam şaka yapıyorsun. Şu an ben balık kardeşinin yanında mıyım? İlginç bir şey oluyor. Oha! Ne oldu lan? Lan? Oo! Anneanne! Anneanne! Anneanne beni kurtar anneanne! Nefes alamıyorum. Balık git lan! Git lan! Anneanne! Oha! Ben akvaryuma nasıl girdim? Allah! Bismillah. Lan ben nasıl çıkacağım? Buradan çıkabilir miyim? Ha! Ben buradan çıkamıyorum. Boğulacağım lan ben burada. Anneanne neredesin? Anneanne! Anneanne beni kurtarsan anneanne. Pislik kadın. Beni kurtar. Kurtarsana beni. <laughs> Neyse arkadaşlar. Biz burada öleceğiz herhalde. Ölüyorum arkadaşlar. Abone olun. Videonun devamı için abone olun arkadaşlar. Güle güle.